Yazık. Nevbahar Hanım gitti, bir arabası kaldı yadigar. Ay o kadar da heves etmiştim ama bir gezemedik. Aa Feriha. Vallahi Feriha. Ay acaba yukarı mı çıkacak, buraya mı gelecek?
Hadi kızım hadi işine bak sen.
Zavallı şaşkın yine baba ocağına düştü.
Açma kapıyı Hatice.
Ama abi...
Açma dedim.
Baba sesinizi duydum. Oradasın biliyorum. Açmayacak mısın kapıyı? Açıp yüzüme bile bakmayacak mısın? Baba duyuyorsun beni biliyorum. Bu kadar mı yokum senin için? Peki baba anladım. Yokum ben.
Ay evdesin biliyorum. Ay camdan baktım, çıkmadın dışarıya. Hadi aç kapıyı. Ay misilleme mi yapıyorsun Feriha? Ha şöyle. Aferin sana dişi kuş. Yine yuvanın başına dönmüşsün.
Babamlara söyle boşuna açmadılar kapıyı. Sadece eve döndüm demek istemiştim. Beni eve alın diye yalvarmayacaktım.
Aman. Kıyamam, birileri küsmüş mü? Hadi al beni içeri de azıcık konuşalım.
Böyle iyi böyle konuşalım.
Ha ne bu afra tafra? Ha sanki aşağıda sana kapıyı ben açmadım. Sen bunu halanla babana da yaparsın değil mi? Kindar. Sen iyice ipleri koparmışsın bizimle.
Ben ipleri koparmadım canım. Elime aldım.
Maşallah. Bu koca tokadı yaramış sana böyle dil pabuç kadar.
Sen bir autokada ağzına alırsan...
Aman iyi tamam. Celallenme. Bak sana ne diyeceğim. Yani kocanın acilen babamla arasını düzeltmesi lazım. Ya bunun en kestirme yolu da Levent Hoca'ya olan borcumuzu ödemesi. Ben sana söyleyeyim. Yani tamam. Ya ölen öldü. Hem olan da bize oldu yani. Bak Mehmet işsiz.
O ne demek ya? Kim ölmüş?
Hmm. Levent Hoca'nın annesi sizlere ömür. Ya.
Ay.
Ya yazık. Öyle biz günübirlik cenazeye gittik geldik. Yani Levent Hoca orada kaldı artık. Döner mi gelir mi ne yapar bilemiyorum.
Ay.
Sen yine dediklerimi unutma olur mu?
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor.
Ay gerizekalılığımıza doymayalım yani hala. E dur bakalım şimdi döndü kocasının yanına. Yani bir işe yarar mı bilmiyorum da. Dur ben seni arayacağım, tamam mı? Bye. Ben de tam arayayım da sarı şekeri bir hesaplaşalım diyordum. Hay tatlım, sana hiç yakışıyor mu bana borçlu kalmak? Hem sana böyle yeni taze taze güzel haberlerim var. Yani sonuçta elçiye zeval olmaz değil mi?
Abi, sen dükkana mı varacaksın?
Heh. Mehmet bizim oralarda iş bakacaktı kendine. Onunla buluşup şu dükkan sahibine olan borcumuzun bir kısmını ödeyelim diyorum. Hem azar azar da borcumuz azalmış olur, anlıyor musun?
He, ben de karşı apartmanı sileceğim abi.
Hadi eyvallah.
Haydi güle güle.
Yine kandırdı oğlumu. Kim bilir neyin peşinde.
Vallahi ne diyeyim? Allah sana sabır versin tatlım.
Kız, ne konuşuyordun o kadınla?
E, ne konuşacağım canım ben onunla? E, ben şeye çıktım Feriha'ya. Kocasına geri dönmüş.
Ah kurban olurum yavrum. Anam gelmiş kapıya haber verecek. Kocama dönüyorum diye. Oh.
Kıyamam. Ölürüm ha.
Ah yavrum.